Hafta sonu haberleri kaldığı yerden devam ediyor. Değerli izleyenler, Flash Haber ekranlarında gelişmeleri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Dünyada da öne çıkan gündem maddeleri var. Mesela bir yanda Rusya ve Ukrayna savaşı biliyorsunuz aylardır sürüyor. Yüzlerce günü geçti ve Rusya-Ukrayna üzerinden başka savaşlar da çıkabilir mi korkusu adeta dünyayı sardı değerli izleyenler.
Power, it's been signaling to the world that it's increasingly ready to take Taiwan by force if necessary.
O savaşlar Çin ve Tayvan savaşları diyebiliriz. Bakın gördüğünüz bu ekipler yeri geliyor Çin ekipleri, Çin ordusundan görüntüler, yeri geliyor Tayvan ordusundan görüntüler.
But how hard would it be for China to invade, and what is standing in the way?
Yine yabancı basında da bu görüntüler şu anda konuşuluyor.
More than any other goal, China's vast military is geared up for the reunification of Taiwan with the mainland.
Neden derseniz Çin korkunç insansız hava araçlarıyla birlikte Ukrayna'dan daha kötü bir pozisyona düşürecek şekilde Tayvan'a saldırabilir mi acaba konusu son günlerde konuşuluyor.
It sees Taiwan as its own territory, a breakaway province. Chinese President Xi Jinping says reunification is a priority and has not ruled out force to do it.
Hatta eğer Çin olası bir saldırı yaparsa Tayvan'a elindeki teknolojiler sayesinde teknolojik araçlar, işte insansız hava araçları, dronlar, yine sürücüsüz mesela araçlar, onun dışında gemiler, drone benzeri insansız gemilerle Tayvan'ı Ukrayna'nın düştüğü pozisyondan çok daha zor bir pozisyona düşürebilir diyorlar değerli izleyenler.
Meanwhile, China's military is going through a massive build-up with an emphasis on power at sea. China's specialist marine force is being expanded to 5 times its previous size. New aircraft carriers are being designed and built. Anti-ship ballistic missiles have been tested against mocked-up US targets.
Bakın bu gördüğünüz çeşitli teknolojilerin yer aldığı bir video.
Perhaps no wonder then that Taiwan is worried. But an invasion wouldn't be easy for China, and here's why.
Keza dediğimiz gibi yabancı basında da şu anda Çin'in olası bir saldırısından bahsediliyor Tayvan'a yönelik.
First off, with an emphasis on power at sea.
İşte bir yanda ekipleri görüyorsunuz.
China's specialist marine force is being expanded to 5 times.
Bu gördüğünüz gemiler arasında evet bunlar yine